Evet arkadaşlar, meramıza geldik. Hamurumuzu yapıyoruz.
Aslında vişne reçeli koymamız gerekiyordu da koyamadık.
Hepsini al.
Çilek reçeli varmış.
<laughs> Balıkları zehirleyeceğim ya.
Çilek reçeli koyduk.
Komaya mı sokacaksın Ömer abi? Yarısını atsan yeterli ona.
Vanilya var. Bu da sarımsak tozu. Bir şey daha katacak mıydık biz buna ya?
Su veya yumurta.
Yumurta yok da. Olsa katardık bir tane. Şuradan suya uzanabilecek misin? Temiz su. Ben şuradan almaya çalıştım. Çok dalga olduğu için çamurlu geliyor. O yüzden kendi suyumuzla koy bakayım.
Kendi su mu? Damacandan mı aldın Ömer abi?
Evet.
Biraz daha atayım mı?
Çamurlu geliyor burası.
Atayım mı az daha?
Aç sen at. Şöyle ortaya açayım.
Maşallah su da cam gibi aynı.
At bakayım. Tamam yeter. Bırak şimdi.
Şimdi güzelce yoğuracağız arkadaşlar.
Kıvamına göre ayarlayacağız. Garantili bu. Balık çekme garantisi var.
El Grande gelir mi?
El Grande yapacağız. El Pacho da yapabiliriz. El Chapo.
Çabuk çabuk.
El Chapo'lar hemen geliyor zaten de. <laughs> Önemli olan El Grande.
Ömer abi kalama açık çabuk. Ömer abi kol mefta olacak bunun yakında.
İyi tut.
Bırak bana. Evet, Nurican arkadaşımız.
Bu ne lan? Ne yapıyor?
Ya cebinde düşer o. Açık mı?
Nerede?
Vallahi ikisinin arasından şuradan geliyor bak. Daha uzakta bayağı.
Bence nasıl geliyor?
Çok ağır geliyor. İyi balık. Görmedin mi Ömer abi nasıl fırlattı?
İyi balık o ya. Zin... Senin dediğin gibi geçen Ömer fırlattı.
Beşinci kata çıktı mı?
Çıktı.
Çıktı.
Beşe çıktı.
Nereden geliyor? Sağ sol.
Vallahi sağımdan geliyor bak.
Ya gene mi aynı kol ya?
Ömer buranın balığında ne varsa golların anasını belliyor.
Daha uzakta o.
Uzakta canım.
Bu sıra çok mu geriliyor? Ne oluyor? Geldi Ömer abi ya.
Nerede yakın?
Geldi geldi. Bak bak geldi. Bak sola gidiyor köpek balığı. Ömer abi bak.
Aşağı indir, aşağı indir. Korkma.
Evet.
İlk balık.
İlk balık.
Abi sen geç geri git.
Sen, sen, sen sen
Bak sen git geri git. Sen de git. Sen geri git. Sen geri git. Vay bu kim dedi.
Vay koçum benim dedi.
Senin yanındaki baba. Lan ona da bak.
Bastı bastı. Ben, ben değmedim ona.
Var mı? Var, bunda da var.
İşte ilk balığımız.
Evet, ilk balığımız geldi.
Ya mantar atın. Ömer abi.
Arkasından bir balık daha geliyor. Ömer mantarını al.
Ömer abi mantar.
Onu açarız, sorun değil.
Ömer abi bak bir.
Teşekkürler.
Ha ucunda abi. <laughs> Ucuna bakıver.
Onlar şeydekiler ne? Tamam geldiler, onlar mı oluyor?
Abi şu makarayı sarabilir misin ya? Sana zahmet.
Bidondakiler ne?
Bir dakika bir dakika bir dakika ben senin alttan geçiyorum.
İşim ne?
Güzel güzel abi. Teşekkürler.
Komple çekeyim.
Yok, ne çek çek komple çek.
Dolandı herhalde.
Hangisi dolandı?
Bir tane dolan da
Neyse bakalım bunu çeker düzeltiriz ya. Şunu bir alalım.
O kadar büyük değil gibi ya baba. Aa bak.
Yok dolanmadı. Yok dolanmadı.
Ha. Çok şey yapma, terlik var zaten ya. Üstümü batırma. Küçük ya, İsrail bu.
Gelsin bakalım İsrail'i.
Bilmiyorum, direkt suyun üstüne çıktı ama. Yo. O kadar da küçük değil. Yok, gerek yok, gerek yok.
Nurcan çık şöyle.
Alırım alırım.
Çık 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 çık.
Alırım alırım.
Oo, bu da güzel. Bu da güzel. Evet arkadaşlar.
Ona karışmış ya. Dur abi dur dur halledeceğim. Ee, şöyle. Direkt, direkt onu da kepçenin içine koy.
Geldim.
beş dakikada iki balık.
Dur.
Baksana.
Evet.
Nasıl ismi? Dedi kulu değil mi?
Bunda yok. Bunlar yerli sazan ikisi de.
Sazan işte.
İsrail böyle olmaz bak.
İsrail nasıl oluyor? İsrail'in bıyığı olmuyor.
İsrail böyle abi gümüş renginde olur.
Bak. Bunlar
İsrail'in bir de şunlar olmuyor.
kent sazanı.
Ya bıyıkları olmuyor.
Bıyıkları olmuyor.
Bak göster bakalım Ömer abi kaç.
Ha bak bıyıkları da var.
Ağzı da öyle değil İsrail'in.
Şu limitten büyük, öteki limit.
Aha.
Rastgele.
Allah razı olsun.
Eren Bey için soruyoruz. Eren Bey, enişteni kandırırsam burada balığım var.
Balık gitmiyor bile bak. Bir alışsın da suya. Gitti.
Hop, nereye gidiyorsun lan?
Hop geri gitti.
Yolu şaşırdı.
Gitti. Herkese rastgele. Bundan dolayı.
Evet.
Sola gidiyor diyor. Bunu çeviremiyorum ki.
Nurcan bu çekiyor mu? Ben anlamadım oğlum.
Ha?
Çekiyor mu bu?
Çekiyordur lan. E çekiyor işte baba, görmüyor musun? Bak saniye işliyor.
Evet, saniye işliyormuş.
Kamerayı ayarlayacak vaktim var Ömer abi. Oltayı açacaksın, şey yapacaksın. Bir de biliyor musun Ömer abi bak yemli de atamadım. Basmamışım tuşa. Yemler duruyor, yemsiz attım. Gelmez gelmez, ben buradan çekerim. Ya bu sopayla çekmesi çok zevkli ya. Bayağıdır sopayla çekemiyorum.
Ne var bu sopada?
dört yirmiye iyi eğiliyor. Bir de bayağıdır vurmuyor. Bak şöyle yapınca bak ne güzel oluyor, bak bak.
Sen balığı kaçırma da şimdi oyun oynayacağım diye.
Kaçırma. Makine de çok güzel bak. Sesi de çok güzel bu. Biraz temizlenecek de. Yaklaşmaya başladı. Daha uzakta bak.
Murat abi sen sola geleceksin galiba.
Baba. Yok yok sola gitmez. Sol tarafında boş, olta yok.
Direkt geliyor.
Direkt aynalı bence.
Aynalı mı ki?
Bak bak sola sola gidiyor.
Hadi bakalım. Sola gidecek o.
Bayağı sola gitti.
Gidecek.
Bayağı sola gitti.
Suya, gemi var önünde, suya düşme bak.
Sıkıntı değil.
Geldi geldi. Sok suyun içine. Sen geri geri git. Sarmadan geri git. Geri git lan. Ah bak yukarı kaldırıyorum ya.
Kaldırmıyor Ömer abi.
Neyse. Güzel balık. Evet arkadaşlar, bu da üçüncü oldu. O zaman sana vereyim. Sen bu işler hep bizde zaten.
Sizi de ben ben tutuyorum.
Hiç bal, bal ayarlayalım.
Sakin.
Buradan,
Turuncu boncuk iş yapar. Balığın gözü dışarıda, içeride.
buradan bütün arkadaşlara selamlar.
Daha yeni attım.
Bu kepçeyi bir kurtaralım.
Kepçeyi çıkar da direkt o. Yalnız reis biraz sinirli değil mi?
Tamam bak arkadaşlar.
Kızgın biraz usta.
Bir abone
Bak Ömer abi <laughs> iki şaplak atıyor böyle. Ömer abim tokat.
bir abone olacaksın ya.
Bu balın şaplağına bir abone olun artık ya.
Bir abone olacaksın.
Harbi ya.
Yani seyredip seyredip
Bir can, canlı görmek var bu işi.
canlı yayın açacağız diyoruz.
Şimdi cumartesi akşam evde çay içerken izlemek var.
Evet. Şöyle gösterelim.
Çok sinirli balık. Yine bayağı kol kadar var yani. Kol kadar değil mi? Dirsek boyu. Bak.
Evet.
Şöyle karış yaptığın zaman iki karıştan fazladır.
Yani çok fazla
Seninki kadar var.
Var tabii. O bu.
kepçe e, kafese atmadım.
Şöyle. Atar atmaz. Ben de diyorum ne oldu bu takıldı mı? Bu biraz daha baba yiğit onları.
Güç kamerayı ayarla.
Şöyle.
Aşağı in. Aşağı in. Hayvan.
Arkadaşlar bir dahakine tripodu ayarlayayım ben. Bir vuruş daha izlersiniz artık.
İçine taş koyduk. Kayıyor.
Çamurlu balık oldu.
Yoksa kayıyor. İpe basma.
Herkese rastgele.
Sünger attı.
Evet beyler, bu balığımızı sponsorumuz Aykut Av için suya iade ediyoruz.
Kim için?
Aykut Av.
Tamam.
İsa'ya sevgilerle.
Bu sefer. Cigarayla beraber.
Çapak Spor.
Aha yeni yeni yeni.
Beşinci kata çıkacak mı?
Yani
Çıkacak çıkacak.
Tamam, çıkarsa kamping fişik çekecek bunu hadi.
şu an iniyor. Bu arkadaşlar sazan.
Yok ya bu.
Küçük sazan.
Ba, bence zorluyorlar. Zili düşürmemek için zorluyor ama zil şu anda yere değmedi hala.
Asansörü bekliyor, aşağı indi.
Bakalım zil indi bakalım.
Şimdi beşinci kata çıkacak.
Kamera kalitesi için arkadaşlar özür dilerim. altı x'e çekiyorum çünkü. Bir abone olun, like atın da bir iPhone alam da var güzel çeken. Evet. Var onda.
Aha yukarı kaldırıyor burada abi. Beşinciye çıkmadı ama ikinciye çıktık yere aşağı indi. Zemin kata indi. İşi var herhalde.
Hadi gidelim Ömer abi gel. Gidiyoruz mu?
Bilmiyorum kim çekti. Bence baban çekti.
Aha bak bak gel.
Yürü.
Bu ba bu ba çekti.
Yok sen çek. Yok yok.
Hop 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 beşinci kat be. <laughs> Ömer abi telefonu koyuyorum şuraya.
Kamerayı aldık.
Nereden geliyor?
Vallahi bu taraftan geliyor şu an.
Aslında bu bence şey değil.
O kadar büyük değil galiba.
Bakacağız.
Ben çıkar çıkar. Çıkar bereketli.
Baba kayıt açık değil mi? Saniye işliyor mu? Bak bakalım.
Kafası sola gidiyor da gelsin yavaş.
İşliyor.
Biri fırlat da o kadar büyük değil galiba. Şimdi basıyor da.
Ya güzel güzel. Düz gelmiyor bak.
Sazan belli de. Gel Ömer abi yaklaş azıcık.
Çamura bakıyor.
Yo batmazsın ya, az daha gel.
Aşağı. Aşağı.
Çok büyük değil ya.
Aynen. Bu az öncekinden ufak. Ufak bu. Diğerinden küçük biraz.
Kayıyor.
Ama şeyi iyi vurdu. Zile.
Zili iyi fırlattı ya.
Kimin için şey yapacağım bunu? Yani öyle şey değil. Fazla büyük.
Kim için şey yapacağız bunu?
Değil. Aslında bu limit de değil.
Kuzey Meşrubat sal.
Kim?
Kuzey Meşrubat.
Meşrubat mı?
Meşrubat mı?
<laughs> Meşrubat ne?
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Meşrubat.
Kuzey Kuzey Perde hadi.
Mefruşat.
Perde.
Perde ha.
Hadi.
Ya perde desene.
Perdeci.
Kuzey Perde Mehmet abi için sal hadi.
Perdeci Mehmet abi saygılar. Buradan gitmez bu. Şu taraftan atayım.
Geç.
Yok.
Geç geç.
Evet.
Bak yok.
At at.
Biraz daha büyüsün. Ondan sonra. Hadi rastgele kepçeyi kap bakalım. Vuruş anını çekemedik ama yine beşinci kat vuruşu aldık.
İyi balık.
Biraz uzakta bekle bakalım abi. Yaklaşsın.
Beşinci kat sazan avı. Arkadaşlar o beşinci katı size öğreteceğiz. Aha! Ömer abi uzağa attığımız saldı bak.
Bekle, bakıyorum ben, bakıyorum. Sen devam et.
Bir beşinci kat daha geliyor sol taraftan. Sol kanattan ataklar devam ediyor arkadaşlar. Aha Ömer abi kalk. O bu iyi lan. Bak. O biraz şey.
Onda da var herhalde ya. Ama yok, o daha yapmadı. Onu bekleyeceğiz.
Kendin
Rovaşata'yı Rovaşata'yı bekleyeceğiz. Sen oraya gelme, gelme.
gelmeyin de diğerinin misinasını atlayamıyorum mecbur. Baba sol tarafa geç.
Sen şu araya geleceksin orada abi.
Şu iki ya geçmez oradan. Şu iki araya geç.
Buraya geleceksin sen. Dikkat. Önüne bak lan. Aşağı indir. Hadi bakalım. Koy suya. Koy suya, iyicene koy. Aşağı indir. Bu da iyi balık.
Oo, güzel balık.
Güzel parlıyor lan. Vay koçum benim. Çift dikiş. Bak bak. O yine
O yukarı çıkması lazım, onu bekleyeceğiz.
orada gecikme var. Arada.
Tersten çıkartmıyor. Dur, dur. Acele etme.
Boncuk bir daha takılmasın diye kaldırıyor.
Kaldırıyorum da balığa dolaştı.
Çek. Evet.
Balık tutmayı da unutmuş. Yata yata.
Ümit dahilinde. Güzel bir balık arkadaşlar.
Rastgele.
Rastgele.
Hadi bak.
Evet arkadaşlar, bir vuruş aldık. İki kişi olduğumuz için sıkıntı çıkmasın. Tripod yapacağım.
E ne oldu senin kaptan Kusto denizin ortasına park mı etti?
Vallahi sabitlemeden çıktı ya.
Neyse o orada dursun, beklesin.
Arkadaşlar gemimizde aynı anda olta atıyoruz. Bir yandan da balık geliyor.
Bu var var. Bir kilodan fazla.
Bir kilo limit balık.
Hazır bekle bak.
Bak kepçe balık kokuyor bak. Bu tarafa gel de Ömer abi diğerine karışmasın. Gel gel bak bak geziyor, oradan gezmeye başladı.
Ben göremedim ya.
Bak bak.
Dur bakacağım bir dakika ya. Karışırsa.
Yok yok, karışma ihtimali yok bak, ta bu tarafa geldi. Ama o sopa çok zevkli değil mi?
Ya bir dakika şimdi. Alalım da ondan sonra.
İyi mi?
Öyle.
Bak. Şimdi görüyorsun değil mi sırayı?
Görüyor. Ama uzakta da. Sola çekiyor. Dağ var ya, daha oraya gider. Ben bu tarafa geçeyim bari de şöyle.
Gel gel sen buraya gel.
Yok. Ama işte o da daha çok gidecek. Ben gittikçe o da gidecek oraya.
Tamam tamam. Tamam çok şey yapma da. Bak bu iyi balık Ömer abi.
Aynen. Sen orada bekle.
Gemi de bekliyor. Bu tarafa gel.
Bak şimdi bu da.
Şimdi bu tarafa gel.
Dur. Ayarladık işte.
Tamam.
Ayarı verdik. Sen sok suya. Suya sok çabuk.
Ya bu kepçe hiç, kepçe hiç güven vermiyor.
Ve soksana ne?
Ve gel le balık burada da. Bak.
Sok suya. Sok suya. Geri geri git. Gördün mü? Hiç çırpınmadan aldım. Geri geri gel.
Daha gideceğiz mi?
Tamam bırak.
Evet arkadaşlar.
Bırak bırak oraya bırak.
Balığımız geldi.
Kamerayı
Maalesef kayıt alamıyoruz.
Nasıl hiç çırpınmadan aldık? Kafasını çıkarttırmadık. Güzel kardeş.
Sağlam yutmuş ama.
Ama sen de kepçeyi iyi kepçeledin. Seni de tebrik ederiz.
Benim kepçelemem her zaman iyidir la. Şöyle Ömer abi balığı göstereyim. Bakın arkadaşlar.
Çıkartalım da ondan sonra göstereceğim ben. <laughs> Yani iğneyi çıkarttıktan sonra göstereceğim. Balık çok hareketli. Limitte.
Arkadaşlar şöyle botumuzu atıyoruz. Gözüküyor mu? Zoom yapamıyorum maalesef. İlk önce balık.
Güzel balık.
Şöyle arkadaşlar.
Limitte. Şöyle yakından göster.
Şöyle. <laughs>
<laughs> Öteki de gidiyor boyuna.
Şöyle arkadaşlar. Doğamız çok güzel tabii ki de.
Yalnız şey hep yosun doldu ya.
Evet, suyun dibi arkadaşlar şöyle bulandı. Kamerada gözüküyor mu? Evet gözüküyor.
Şey de iyi olmayacak. Kafes de iyi olmayacak.
Neyse arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Bir dahaki balıkta görüşürüz.